Ne saklıyorsun? Ben onu görebilir miyim? İzin verirsen.
Ben de en az sizin kadar üzgünüm.
Ama ben öfkeliyim. Aramızdaki fark bu.
Onları yapan ben değildim.
Doktor hanım, Beste'nin yaşadıklarını kim yaşasa böyle olurdu. Beste'nin ailesi. Onlar göründükleri gibi insanlar değiller.
Bırakmayacaktık onu orada. Duyulursa deli damgası yiyecek.
Minik bir kırık mı o?
Bak, bir tane daha.
İstismar mı yoksa?
Bir durur musun?
Ne var? Ne var?
Ben onları tanımıyorum. Onlar da beni tanımıyor. Beni tanımak isteyeceklerini de sanmıyorum.
Kızınız o kadar çok acı çekiyor ki resmen haykırıyor. Kızınıza şiddet uyguladınız mı hiç?
Bir Derdim Var yeni bölümüyle Perşembe akşamı Kanal D'de.